Sessiz ol, başım ağrıyor. Hadi ya.
Ya nereye gidiyorsun oğlum?
Buradayım. Abi nereye gidiyor ben anlamadım.
Nereye gittin?
Arkadaşlar bugün tekrarını gerçekleştireceğiz. İlk tabloyu önce her zamanki gibi Necati tek başına Merve ile olan sahnedeki ev sahnesi, köy evi sahnesi canlandırılacak. Çünkü orayı daha iyi oturtmamız lazım. Şimdi burada bir de türküyü ikiye çıkardık. İkinci türküde ne olacak?
Ha böyle o köy diye köy mü olur oğlum? <laughs> Ay süper. Tabii. Sen gideceksin değil mi? Yok.
Selamünaleyküm Müzeyyen abla.
Aleykümselam muhtarım, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Ceviz gibi şişti bak, görüyor musun bak?
O ne muhtar ya öyle bir yumurtası gibi.
Boş kağıtla vermem diyor ya. Onu dedikten sonra...
Ya hem evin içine gübürden gülden gübürden girilmeye, neye temizlemeye kızım? Derdime derman olmuyor.
Hadi.
Efendim?
Hani bizim karşı mahalledeki Müzeyyen var ya.
Hangi Müzeyyen?
Ya deli Müzeyyen.
Çiçekten harman olmaz, yar derde der.
Hocam geliyor. Hocam.
Onu şöyle çalıverdik.
Çal, boya çal.
Gözlerinin içi güldü böyle, yüzünde kelebekler uçuşmaya başladı ya.
Muhtar bundan bana ne?
Kebaptan biberi, çorbadan tuzu, koladan buzu, fakirin mutfağından tüpü.
Evet arkadaşlar, Kastamonu'lulaştıramadıklarımızdanmışçasına
isimli oyunumuza
teşriflerinizi bekliyoruz. Biz bu etkinliklerle farkındalık oluşturmak, Kastamonu halkıyla iç içe olmak ve diğer görme engelli arkadaşlarımıza örnek olabilmeyi amaçlıyoruz. Bir de bir uzvun kaybedilmesinin büyük bir engel olmadığını herkese göstermek için bu yola çıktık. Gerçekten biz bu işi sevdik. Bundan sonrasında da tiyatroya devam etmeyi düşünüyoruz.
Oğlum saçmalama lan. Oğlum çarpılırız lan. Oğlum orası evliyalar diyarı lan.
Acaba yapabilecek miyiz ümidiyle, düşüncesiyle tiyatroya merak sardık. Sayın Hulusi Sıvacı hocamızın da dokunuşlarıyla biz bu işten çok keyif aldık ve tiyatronun tozunu yutmaktan zevk aldık. Ve bu konuda ilerlemeye çok büyük heves ve hedef edindik. Bu üçüncü oyunumuz olacak. Şöyle, birinci oyunumuzu sadece Kastamonu'da sergiledik, ikinci oyunumuzu ilçelere sergiledik. Üçüncü oyunumuzu çevre illere, Allah nasip ederse ilerleyen süreçlerde tüm Türkiye'ye görme engellilerin eğer ellerinden tutulursa neler yapabileceğini, farklı amaçlarda da gelişebileceklerini, örnek olabileceklerini tüm Türkiye'ye gösterme çabası içerisindeyiz.
Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Bu üçüncüsü tiyatro yapışımızın. Tekrarlarını da yapacağız. İnşallah ilde değil, ülke genelinde bunları yapabilmek arzumuz, hevesimiz var.
Hem sen niye böyle avara avara geziyorsun? Bir iş görsene.
Ya Ahmet ağa.
He.
İlk başladığımda ya da arkadaşlarımızla başladığımızda bu kadar yapabileceğimi kendi adıma inanmıyordum. Değerli Hulusi hocamın destekleriyle ve bizi motive etmesiyle kendimize bir güven geldi.
Geldiniz.
Merhaba, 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 merhaba.
Hocam hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş, öpeyim de, öpeyim, öpeyim.
Öp, el öpenleri. Ben köyden geldim. Tiyatro nedir bilmezken kendimi sahnede buldum. Böyle bir şey de hiç düşünmüyordum. Ama insanoğlu her şeyi yapabiliyor demek ki. Bizim için de eğlenceli ve güzel. Umarım seyircilerimiz de beğenir.
İzine gelince.
Ne eseri hayırdır muhtar?
Ya bak bak koskoca taşı koyuverdi bak şuraya bak bak bak.
Ben sinemalara giderdim. Annem götürürdü. Radyo tiyatrolarıyla büyüdüm. Arkası yarınlarla, çocuk bahçeleriyle büyüdüm. Nasıl yapıldığını düşünürdüm. Güzel oldu bu da benim için. Hayallerim gerçekleşti desem yeridir. Sana şart olsun oy değil boş kağıt demem ona göre. He. He. He.
Tamam tamam Hüseyin abi sen.
He.
Bir araya geldiğimizde verimli zaman geçiriyoruz. Hani daha zamanın nasıl geçtiğini anlayamıyoruz mesela. Ve izlemeye gelenler, hani gelenler sayesinde onlardan aldığımız desteklerle de hele onlara keyif katabiliyorsak, yani zaten hani tiyatro eğlendirmek adına olduğu için ne mutlu bize.
Hadi güle güle, güle güle Ahmet, güle güle.
Arkadaşlarımın çalışmaları, başarıları, azimleri sadece görenlere değil, görmeyenlere değil, hakikaten görenlere de bir emsal teşkil ediyor.
Tilkiyi dedin ya.
Ya ben onun lafın gelişi değil. Sen de